Arkadaşlar Risale-i Nur müşteri aramazın özü esası şu. Risale-i Nur müşteri aramaz. Biz müşteri aramak durumundayız.
Biz ararız.
Biz tezgahtarlarız, biz müşteri ararız. Risale-i Nur yakut, zümrüt, elmaslardan olmuş bir kuyumcu dükkanıdır. Bu dükkanın müşterisi zaten var. Diyor ki Üstad Risale-i Nur müşteriler aramaz derken müşterinin tavrı sizin hizmetteki belirleyeniniz olmasın. Yani müşteri ola ki sizin bu hakikatlerinize, yakutlarınıza, zümretlerinize, elmaslarınıza yeteri ilgiyi ve alakayı göstermiyorsa yakuttan, zümrütten, elmastan tereddüde düşmeyin. Neden? Bunun müşterisi hazır. Nedir o? İnna Allah eştera minel müminine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cennet. Ne bu müminin müşterisi? Diyor ki Allah ayetle. Muhakkak Allah müşteri olmuştur. Tam tabiri bu. İnna Allah eştera. Allah sizden ne yapar? Satın alır. Minel müminine, müminlerden enfusehum nefislerini ve envalehum mallarını bi enne lehumul cennet. Cennetin karşısında satın alır. Şunu diyor üstad. Merak etme, sen Risale-i Nur hizmetini ifa ederken hakaik imaniye ve Kur'an'iye ilişkin elmasları, yakutları, zümrütleri sunarken, bu tezgahtarlığı yaparken müşterinin bu mala ilgisizliği ve alakasızlığı senin müşterisiz kaldım psikolojisini yaşamana mani olsun. Çünkü senin müşterin kim? Allah. Çünkü o razı olsa bütün halk reddetse tesiri yok. Neden? Ve me überru ve me yani peygamberler ancak tebliğ ile mükelleftir. Söyleyin. Ve me bela efendim
İn ecre illa alallah.
İllel bela. Yani peygamberlere düşen sadece ne? Tebliğ etmek. Sen tebliğ etmekle vazifeni yerine getirdin. Müşterinin ilgisi yoksa sen müşteri aramamak değil. Risale müşteriler aramaz, oturalım evde. Oturalım o keko şey çekelim. Ne o? Şahsi kemalatta meratip. Vallahi vebalimiz var.
Evet.
Okuyalım okuyalım şahsi kemalatta. Şahsi kemalatta meratip zamanı değil. Hakikatli noktada bu okumalar kendi alemimizde önce yatay anlamda aile efradımızı, dikey anlamda bütün alemi kuşatıp o bağlantısal bütünselliğin matematiği içinde bakıp benim eylemim ve fiilimle doğrudan bütün alemin irtibatı var manasını düşünmezsek problem var.